Merhaba sevgili oyun gezerler, yeni bir haftayla daha karşınızdayız. 3 numarayla başlıyoruz. 3 numarada Nuxo'yu Lee Sin'iyle izleyeceğiz. Güzel bir oyun çıkaracak. Bakın burada rakibine skin attıktan sonra güzel bir flash. Tekrar güzel bir skill ile beraber arkadaşlarını onu yediriyor orada. Bakalım tekrar izleyeceğiz şimdi. Evet, tam orada zıplamadan önce skillini oturtuyor. Orada gerçekten güzel bir şekilde yapıyor bunu. Ardına tekrar peşinden gidip flash'ı da düzgün yerde çakınca arkadaşlarına göndermesi çok uzun zaman almadı. İyi bir hareketti gerçekten. Geldik 2 numaraya. 2 numarada Bondaisy'yi Ezreal ile izleyeceğiz. Şanslı <laughs> ve bir o kadar da güzel bir oyun çıkartıyor. Bakın burada Twisted Fate'i alması uzun sürmeyecek. Canı da bayağı azalıyor ama ultisini güzel bir şekilde kullandıktan sonra ki hareket geliyor. Aradan Thresh'i de çıkartıyor. Double kill'ini alıyor orada. Bu şanslı kill'i için kendisini tebrik ediyoruz. Güzel oyundu ayrıca. Bakın bir daha gördük. Yavaşça aşağıya doğru gidiyor. Bu skin de pek bir güzel doğrusu. Geldi, geldi. Of, Thresh'in de canı bayağı azalmış aşağıdaki kavgadan sonra. <laughs> Orada onu da çıkartıyor. Tebrik ediyoruz. Geldik bir numarada. Bir numarada Enrage'i Lee Sin'i ile izleyeceğiz. Güzel oyunu <laughs> ve şanslı bir hareketle güzel bir şekilde çıkartacaklar rakibini oradan. Bakın iyi bir flash. Düzgün yere yolluyor ve tam o anda takım arkadaşı Ashe'in ultisinin üstüne atıyor resmen. Bu kadar tesadüf olur ancak bu kadar denk gelebilir. Bakın flash'ı kullandı. Skin'i çaktı, <laughs> gönderdiği yerde direkt Ashe'in ultisine takılıyor. Güzel bir hareket. Orada nitekim güzel de bir oyun çıkartıyordu. Bakın hani gitti geldi kaçtı oradan. Kendisini tebrik ediyoruz. Bu haftaki videomuzun da sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar.